Hı, konuşabiliyorum. Konuşabiliyorum. Yoksa...
Ha? La konuşuyorum.
Hı? Yes be, konuşabiliyorsun.
Oğlum konuşuyorum ama sen nasıl?
Aa, karnım ağrıyor.
Lan karnın nasıl ağrıyor? Bu ne biçim karnın ağrıyor? Ee, ne yapmalıyım? Aha da buldum. Şunu çıkar at.
Hı, kanka kurtar beni. Kanka. Ay bana da çarpıyor. Şimdi çok yakışıksız olacağım. Çirkin olacağım. Hı? Oh be. Lan ne yapıyorsun? Lan çıkardın niye? Niye?